Merhaba Murat Hocam.
Merhaba Leman.
ANJİYO olan hasta taburculuk sonrası nelere dikkat etmelidir?
Taburcu olduktan sonra bir iki gün daha ağızdan bol su alınmasının devamı genellikle önerilir. Ve daha önce doktorunuzun size önerdiği diyet çerçevesinde beslenmeye de devam edilir. Doktorunuz tarafından belirlenen ilaç rejimi aksi belirtilmediği sürece devam ettirilir. Anjiyo girişim yerindeki bandaj taburculuktan yirmi dört saat sonra çıkartılarak ılık bir suyla duş alınabilir. Anjiyo kasıktan yapıldıysa ilgili bacağa beş yedi gün yük bindirilmemesi, koldan yapılmışsa o kolu zorlayacak hareketlerden uzak durulması gerekir. Genellikle bir hafta sonra bu konudaki kısıtlamalara gerek kalmayacaktır. Girişim yerinde kızarıklık, akıntı, sürekli büyüyen ve genişleyen morluk ve şişlik, ilgili kol ya da bacakta soğukluk, sıcaklık artışı, şiddetli ağrı, hissizlik ve şişme halinde doktorunuzla irtibata geçmeniz gerekir. Ayrıca anjiyo sonrası takip ve tedavinin devamı için doktorunuzun belirlediği sıklık ve mahiyette kontrollerinize devam etmelisiniz. Çünkü kalp damar hastaları için anjiyo oldum, tedavim bitti durumu mümkün değildir.